Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Turkish Backrooms oynayacağız. Oyun öylesine karşıma çıktı. Ve Ahmet Kaya falan vardı. Recep İvedik falan filan filan falan. Merak ettim fakat benim bir tahminim var. Fakat ama ilk olarak ben niye öldüm? Neyse. Bak ses kız, ses kız. Büyük ihtimal bu da bir Nextbot oyunu. Bak <laughs> oynayalım. Şimdi daha demin Ahmet Kaya'nın sesi geliyordu. Yok, Abdülhamit de Ahmet Kaya nereden çıktı? Şey Abdülhamit miydi neydi o? Ben nasıl çok eğleneceğimi düşünüyorum. Level'lı bir oyun. Goofy Runners'a benziyor sanırım. Şimdi koşmak için tıkla. Koş. Du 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 du. <clears throat> Tamam, bir daha ses efekti yapmayacağım. Şimdi. Ve hiçbir şey yok burada. Ha, çıkışı bulmayı zaten bekliyorum da insan bir next bot verir karşımıza. Aa, yeşil ışık. O zaman gidebiliriz. Hala geziniyoruz ama hiçbir şey yok. Ha, ben anladım. Hani Türk iş ya bu. Hiçbir şey yok. Ekonomi çok kötü. Marketler boş. <clears throat> Tamam. Gidiyoruz. Çıkışı bulmayı ummuyorum. Ama Nextbot bulmayı da ummuyorum. Aa, o ne? Bir dakika, bu ne, bu ne? Şarap mı bunlar? Ne bunlar? Aa. <laughs> Niye halay sesi geliyor peki arkadan? Halay çeken şarap.
Gelemem, ben çok acılıyım.
<laughs> Halay çeken şaraplar. <laughs> Ya bir şarap neden halay çeker ki? Ve o şarap mı? Neyse, uzun bir koridor. Aslında kısa ve hiçbir şey yok. Boşuna geldik. İnşallah Ahmet Kaya da vardır. Ay gaz buz. Ay gaz. King'in sesi, hayır, King. King. King olmaz, hayır, King'den nefret ediyorum King. Evade'den dolayı King'den nefret ediyorum. Ondan dolayı King karşıma çıkarsa büyük ihtimal sadece... O ne, o ne? Ay, King'miş o. King. Clash Royale kralı. Belki Clash Royale olduğundan dolayı şeydir. Bakın. <laughs> Ha.
Ama oraya çıkmayacağım ben. Orada bir şey vardı. O ne? Sed Abdülhamid mi? Bunun adı neydi? Sed Abdülhamid sanırım bu. Mu. Oraya ben de çıkabilir miyim? Açtım. Evet. King var, bir de Sed Abdülhamid var arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Ama çıkmaz. Ay, Sed Abdülhamid'e bakmak Ne haber lan? Çarpa çarpa şey yapıyor. Ya King'in sesi de geliyor hep hi hi ha hi ha. Bu ne? One missing. At Murder Meister. Hiçbir şey anlamadım. Ya kayıp ilanı mı? Öyle. Hey, ben sanırım anladım gibi gibi. Bir de Backrooms'a kayıp ilanı yapıştırmış. Ve kayıp ilan, yani biri düşerse hani böyle hep kayıpta olurlar ya, kayıp ilanını görüp ararlar diye düşünmüştüm sanırım. Ama sanırım. Hihihi ha. Hihihi ha. Kafayı yiyeceğim. Ha, gidiyorsun. Bu kim? IShowSpeed mi? O Türk müydü? Abdülhamit mi? Öldü. IShowSpeed ne alakaydı, ben onu anlamadım. Aynı Abdülhamit. Yani inşallah Abdülhamit'tir. Yanlış söylüyorsan da kötü olur benim için. Neyse, yine bu ne? IShowSpeed. IShowSpeed Türk müydü? Ay, ve yine Abdülhamit var. Çıkmaz. Zıpla. Tek atıyor arkadaş. Şimdi insanlar itmek için tıklayın. Bu kim? Şimdi büyük ihtimal çoğunuz nasıl bilmezsin falan diyebilir ama hatırlayamadım. Ha, tanıdık geldi fakat hatırlayamadım. Bu kim? Abdülhamid'in grubu yine orada. IShowSpeed ile. Biz ona kısaca Speed diyeceğim. Orada yine Noob var. Yine hep aynı posterler. Ve neden insan Backrooms'a kayıp ilanını atar ki? Backrooms zaten kaybolmanın tek yeri. Yine öldük. Bu sefer başka bir yerde dur. Halay çeken şeylerin sesi nereden geliyor? Oradan gideceğim. Çünkü ses oradan geliyordu.
Bu sesin de yakınlarda Niloya mı var? Çıkmaz. Buradan gidelim. Ne ses gitgide yükseliyor. Bak ses azaldı. Ses niye azaldı? Ben halay çeken birkaç şey görmek istiyorum. Hayır, halay çekmiyor olabilir fakat halay sesi ne alaka?
Hayır, gelemem, ben çok acılıyım.
He, bu uzun koridor hiçliğe çıkıyor, tamam. Buna gitmiyorum o zaman. Orada ses çoğalıyor. O zaman bir oradan gidelim arkadaşlar. Bence. U dönüş yapamadık. Açık. Vallahi <clears throat> her yerde çıkmaz. Değilmiş. Döndük. Buna
Hayır, gelemem.
araba Tofaş. Tofaş'ı ölmemiz de yok mu be? <laughs> Tofaş. Tofaş ne ya? <clears throat> Bu oyunu bence oynayın. Bu oyunu oynarken ancak tek bir şekilde Rage Quit geçirsiniz. O da bulamadım şimdi. Çıkışta ölmek falan filan. Ama Tofaş tarafından ölmek yani. <clears throat> Hey ya hey ya. Sus. Döndük. Çıkmaz mı? Bu kadar uzun yol yapıyorsa neden çıkmaz peki? <laughs> Bir tane gelme. Gelmiyor. Geliyor mu hala? Gelmiyor sanırım. Bir buradan gidelim bakalım. Aa, bu ne? Çıkış mı? Kameralar. Aa, exit. Exit. Aç kapıyı. Aç aç aç. Aç. Kapıyı açın arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Açın kapıyı. Evet, kapı kilitli. Aa, burası neresi? Bunlar... O neydi? Takla King. Oh, tüm her şey niye burada? Oyun portalı şu değil mi? Şöyle bakın. Ah.
İnşallah buraya... Oğlum. Çıkışı buldum da bence bu çıkış değil. Şu an ben cehenneme uğradım. Her şey burada. Kaç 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 kaç. Var arkamda mı? Evet arkamda. King de arkamdasın. Ne yazıyor burada? Okumayacağım. Ben şu halat çıkan şeylerin ne olduğunu anlayamadım bir türlü. Şarap mıdır? Çay, çay bence. Bu ne? Lütfen burada bir şey var demeyin. Varmış ama orada değil. Don don don. Ha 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 ha. Spawner. Zıpla zıpla zıpla. Hoppa. Kırmızı ışık, bir şey görüyorum sanırım. Kırmızı değilmiş, kör oldum. Ay ha. Önümüzdeki ne? Önümüzde Tofaş var arkadaşlar. Tofaş Dodge. Aa dodge'ladım, vallahi da dodge'ladım. Tofaş'ı dodge'ladım. Yani araba da ya, ben onun Tofaş olduğunu düşünüyorum çünkü Turkish Backrooms'ta Tofaş olur diye. Nereye gidelim, nereye gidelim, nereye gidelim? Dön. Ha, arkamda mı bunlar? Tofaş arkamda, Tofaş, Tofaş. Oraya gitmeyeceğim. Koş koş, run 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 run, go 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 go. Hayır. Evet. Hayır hayır hayır. Aa dodge'ladım. Oğlum, Tofaş'ı nasıl dodge'luyorum ben orada ya? Neyse iyi oldu. Koş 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 koş. Tofaş niye bizi kovalıyor ki? Tofaş olsa da Tofaş'a binsek. Daha mantıklı olurdu. Dön. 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 Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tofaş. Tofaş. Neyse hiç kimsenin olmadığı boş bir alan. Beni evet arkadaşlar. Yine Abdülhamit geliyor. Zıpla. Yey. Zıpla. Yey. Zıplayarak onu dodge'layamadım. Ya burada nasıl öleceğim? Buraya gelebiliyor musun he? Bilmiyorum. Abdülhamit burada sıkıştı. Aa, ben bir şey söylüyorum. O da olmuyor ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Arkamda tam tamına bir Turkish meme'lerden kaçıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
A mí me gusta la gasolina, dame más gasolina, a mí me encanta la gasolina.